Bahar inşallah diyoruz. Cumhur İttifakımızla Kırşehir'de durmak yok, yola devam.
Eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine
Evet, kıymetli misafirler, size de Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, Sayın Milletvekilleri, Sayın Genel M K K üyelerimiz, kıymetli belediye başkan adaylarımız, Türkiye Yüzyılı gerçek belediyecilik anlayışıyla gerçekleştirdiğimiz aday tanıtım programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz.
Türkiye, hazırız.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyelerimiz, milletvekillerimiz, Cumhur İttifakı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, önceki dönem il başkanlarım, belediye başkanlarım, çok kıymetli belediye başkan adaylarım, ilçe başkanlarım ve değerli misafirler. Ak davamızın çok kıymetli neferleri, Kırşehirli hemşehrilerim, bugün buraya Kaman'dan, Çiçek Dağı'ndan, Mudur'dan, Akpınar'dan, Boztepe'den ve Akçakent'ten gelen hemşehrilerim, sizleri Türkiye Yüzyılı'nın mimarı, Ak Belediyeciliğin duayeni, Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sevgi, saygı ve muhabbetleriyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çıktığımız yol, geleceğe umutla baktığımız, yeni ufuklara ümit beslediğimiz en kıymetli günlerden biridir. Türkiye yüzyılına ilerlediğimiz şu günlerde Kırşehir'in yüzyılı olacağına inandığımız yakın gelecek bizleri beklemektedir. Kırşehir'in yüzyılı için bugün belediye başkan adaylarını açıklayacağız. Bugün burada gönül belediyeciliği ve hizmet belediyeciliği anlayışımızdan sapmadan gerçek belediyecilikle Yüzyılını birlikte imar edeceğiz.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, kıymetli dava arkadaşlarım, değerli hemşehrilerim, bugün burada gerçekleştirdiğimiz aday tanıtım toplantımıza katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. otuz bir Mart mahalli idare seçimlerine çok az bir süre kaldı. Hepimizin bildiği üzere yerel seçimlerde her bir oy çok büyük önem arz etmektedir. Doğru yöneticileri göreve getirmediğimizde beş yıl süreyle her gün keşke demenin, ah vah demenin bir faydası olmayacaktır. Değerli hemşehrilerim, mahalli idare seçimleri sonucunda gerçekleştireceğimiz yöneticiler, yaşamımızı sürdürdüğümüz bölgelerdeki yapacakları ya da yapamayacakları çalışmalar ile bizim ve çocuklarımızın, dolayısıyla ailemizin yaşam kalitesini doğrudan etkileyecektir. Önümüzdeki beş yılı göze alarak, yaşam kalitemizi düşünerek, sosyal ihtiyaçlarımızı düşünerek, sağlığımızı düşünerek doğru adayı tercih etmek zorundayız. Mührümüzü pusulaya basarken adayımızın hangi partiden olduğunu da bakmak zorundayız. Çünkü yerel seçimlerde bizler sadece şahsiyete oy vermiyoruz. Aynı zamanda bir zihniyete oy veriyoruz. Ne diyor merhum Karakoç? Beden ölür çürür, cana bakın siz. Kim kiminle yürür, ona bakın siz. Bırakın dönsün dönme dolaplar, haktan hakikatten yana bakın siz. Evet, hepimizin hem kim kiminle yürüyor bakmak zorundayız, hem de birlikte yürüyeceğimiz kişileri doğru.
Bu davaya gönül veren ak kadrolarımız ve tüm hemşehrilerimiz, bu tarihi günde toplantımızın toplantımıza iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Böyle yüce bir görev için şahsım aday gösteren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli başta olmak üzere Cumhur İttifakımızın tüm paydaşlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer hemşehrilerim, Kırşehir'e hekim olarak yaklaşık otuz sekiz yıl hizmet verdim. Bundan sonra Allah izin verirse belediye başkan adayınız olarak hizmet vermek istiyorum. Başkanlık adayı olmanın onur ve şerefini yaşıyorum. Aldığımız büyük sorumluluğun farkındayız. İnşallah hep birlikte tüm gücümüzle çalışarak hedefe ulaşacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. Kıymetli hemşehrilerim, otuz bir Mart yerel seçimleri Kırşehir'de ayrı bir anlam taşıyor. Cumhur İttifakı'nın tek adayı olarak seçime girdiğimizden bu seçimi mutlaka güçlü bir şekilde kazanmak durumundayız. Kırşehir'de artık değişim zamanı gelmiştir. Bizler liyakatli ekibimizle Kırşehir'e yeniden, yeniden hizmete kavuşturmak, şehrimizi yeniden özüne döndürmek için çalışacağız. Bizim bu seçimde rakibimiz bellidir. Rakibimiz Kırşehir'e son altı aydır yapılan makyaj çalışmalarını hizmet olarak sunanlardır. Algı belediyeciliğidir. Kırşehir'de oluşan karmaşa ve sistemsizliktir. Bizim rakibimiz Kırşehir halkına söz verip de sözünde durmayanlardır. Son beş yıldır hizmet üretemediği gibi geçmişteki hizmetlere dahi sahip çıkamayanlardır.
İcrası için bir araya geldiğimiz belediye başkan adayları tanıtım toplantımızın güzel Kırşehir'imize, Cumhur İttifakımıza, AK Partimize, Milliyetçi Hareket Partimize, ülkemize, demokrasimize ve siz değerli Kırşehirli hemşehrilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Türkiye yüzyılını inşa etmeye kararlı, lideri Recep Tayyip Erdoğan gibi vakarlı, ülkesine ve milletine sevdalı, inandığı değerlere gönülden bağlı olan siz değerli Kırşehirli hemşehrilerimle bugün bu salonda aynı heyecanı, aynı coşkuyu paylaşıyor olmaktan dolayı büyük bir onur ve memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sözlerimin başında geçtiğimiz Mayıs ayında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a vermiş olduğunuz yüzde elli sekiz oranındaki destek için Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız adına sizlere en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Yine aynı seçimlerde, parlamento seçimlerinde Cumhur İttifakı'na vermiş olduğunuz yüzde elli altı oranındaki destek için en kalbi minnet ve şükranlarımı sunuyorum.
Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Ve AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Yakup Eğri.
Durmadan her köşene çalışıp hizmet
İlçe Kadın ve Gençlik Kolları Başkanımızı da sahneye davet ediyoruz.
Bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte.
Başkanımızı da sahneye davet ediyoruz.
Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye
Akpınar'da Ak Evet, çekende AK Parti ile durmak yok. Yola devam. Yola devam.
Eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet